Sevgili dinleyicilerimiz, bir ve yedi Mart tarihleri arası Yeşilay Haftası olarak kutlanıyor. Önemli halk sağlığı sorunlarından biri olan bağımlılık yaptığı bilinen maddelerle ilgili mücadelede dikkat çekmek amacıyla aslında bu haftaya yer vermeyi biz de önemsiyoruz. Bugün de alkol bağımlılığı üzerinde duracağız. Sigara, alkol ve uyuşturucu maddeler e, bağımlılıkla mücadelede temel e, konulardan biri ve onların da içerisinde alkol bağımlılığını bugün uzman klinik psikolog Cumali Aydın'a soracağız. Sayın Aydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar herkese.
Teşekkür ederiz Cumali Bey. Şimdi alkol bağımlılığı ile ilgili e, haber başlıklarında böyle tabii değerlendirirken e, Cumali Bey, bunun bir beyin hastalığı olduğunu görmek e, bizleri şaşırttı doğrusu.
Hı.
Böyle bir tanımlamanın olması, önemli bir beyin hastalığı olarak değerlendirilmesi, bağımlılıkla mı ilişkilendirildiği için, e, bunun tabii beyinde belirli semptomlarla karşılandığı için böyle adlandırılıyor, yoksa direkt beyni etkilediği için mi bu tarz bir ifade kullanılıyor? Ne dersiniz?
Yani ikisi de doğru aslında. Yani ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Alkol kullanımı yoğunlaşmaya başladıktan itibaren bir süre sonra kişinin beyninde muhakeme ile alakalı ve dürtü kontrolle ilgili olan bölgede çalışma konusunda bir takım problemler ortaya çıkmaya başlar. Yani ne demek istiyorum? Beynimizin ön bölgesi bir şeyi yapıp yapmamamız ya da kontrol etmemiz konusunda bize yardımcı olan bir bölge. E, alkol ya da madde olsun fark etmeksizin yoğun kullanımı olmaya başladıktan itibaren e, buradaki sistem bozulmaya başlar. E, kişi yani alkolü ya da maddeyi ya da neyse kullandığı şey ya da bağımlı olduğu şey onu kontrol etmeye çalıştığında bunu kontrol etmekte zorlanır.
Hı hı.
İşte bir birim, işte alkollerin isimlerini söyleyebiliyor muyuz yoksa genel bir şey mi kullanayım?
Genel tabir kullanırsak daha iyi olur.
Ha, tamam.
Yeterince alkol diyerek özendiriyoruz şimdi ama bugün bağımlılık deyince e, şimdi marka, e, markaları da bu anlamda hedefe almayalım.
Bir, evet. Anladım. Ya şimdi diyelim ki bir birim alkol kullanacağını söylüyor. İşte bu akşam oturacağım, şu kadar içeceğim diyor ama bunu yapmakta zorlanıyor. O istediği miktarda kullanamıyor ya da haftada iki gün kullanacağım diyor. Sadece hafta sonu kullanacağım diyor. Hafta içi de kullanmaya başlıyor ve gün sayısı artmaya başlıyor. Aslında burada kontrol kaybı ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü bir süre sonra beynin mantık ve muhakeme ile alakalı olan bölgesi sağlıklı çalışmıyor. Aynı zamanda e, şimdi bunu kullanan kişi yoğun bir haz hissiyatı yaşayabiliyor ya da sakinleşebiliyor. Tekrardan bu hazzı alabilmek ya da bu sakinliği yaşayabilmek için artık e, normal standartlarda bunu gerçekleştirebilmesi çok zor. Çünkü beynin kimyası bu konuda bozulmuş oluyor. Yani normalde beyinde mutluluk hormonu, misal, misal söylüyorum, beş birim üretiliyorsa alkol aldıktan sonra bu miktar ona çıkıyor. Doğal olarak kendiliğinden beş miktar üretemediği için, on, on birim mutluluk hormonu üretemediği için e, doğal olarak alkole ihtiyaç duyuyor. Ve bu sefer mutluluk, huzur, sakinleşmek, dinginleşebilmek, odaklanabilmek alkole bağlanmaya başlıyor.
Hı hı.
Normal standartında kendi içinde bunu yapmakta zorlanıyor beyin. Ve doğal olarak dışarıdan bunu alma gereksinimi hissediyor.
Yani almadığında sıkıntılar yaşamaya başlıyor, terliyor, titriyor, ruhsal açıdan bunalmış hissediyor da depresifleşebiliyor ya da öfkelenebiliyor. Bu noktada artık kontrolü yitirmeye başladığı için beyin fren yapmakta çok zorlanıyor. Yani kullan komutu geldiğinde hayır kullanmamalısın, bu sana zarar veriyor muhakemesini yapamaz hale geliyor. Bu da artık onun bir beyin hastalığına dön- dönüştüğünün işareti olarak kabul edilebilir diyebiliriz.
Hı hı. Bir başkasıyla da kıyaslamak çok doğru olmaz değil mi Cumali Bey? Herkesin deneyimleri farklı olabilir. Bir de bunun genetik yapısı var tabii. Kalıtsal özelliklerinde getireceği sorumluluklar farklı olacaktır bedende.
Hı hı.
Yani bir kişinin haftada birkaç defa kullanıma yönelmesiyle bir defa yönelmesi aslında aynı seviyede etkiler de uyandırabilir. Belki daha sık kullanılan birini görmek veya da öyle bir yanılsamanın zihnimizde olması bu tarz bir bağımlılığa sahip olmadığımız kanaatini bizde oluşturabilir.
Hı.
Böyle yanılsamalara da düşebiliriz değil mi?
Evet.
Ama az bile kullansanız eğer sığındığınız bir liman oluyorsa burada bir tehlike vardır diye anlıyorum ben söylediklerinizden.
Kesinlikle öyle. Şu bireysel farklılıkları kesinlikle göz önünde bulundurmak lazım. Yani kimde ne zaman ne şekilde bağımlılığın gelişeceği belli olmaz. Yani birisi e, yoğun kullanır ama çok olumsuz etkiler görmeyebilir ya da etkileri şu an görünmüyor olabilir. Ama birisi çok az kullandığında çok olumsuz etkiler ya da hızlıca bir bağımlılık gelişmiş olabilir. Kimisi için aradığı şeyi bulmak gibidir alkol kullanmak. Hani bu noktada dikkatli olmakta fayda var. Çünkü e, bireysel farklılıkları göz önünde bulundurmak lazım. Kimde ne zaman gelişeceği bu noktada belli olmayabiliyor.
Yani aslında bir başkasının e, tüketim sıklığını kendi az tüketmenizle kıyaslayarak e, böyle bir daha az tüket diyorsunuz ve bağımlılığınız yokmuş gibi bir yanılsamaya düşmenin doğru olmayacağını düşünüyorum ben. Hani az tüketiyor olabilirsiniz ama e, bir sığındığınız liman olursa, böyle bir e, yaklaşımınız varsa aslında bu kısım bir tehlike olduğunu işaret ediyor. Belki bir kere bile alıyor olsanız dahi demiştim.
Kesinlikle öyle. Bazı kıstaslar belki bu konuda bize yardımcı olabilir. Yani birileriyle kıyaslamaktansa daha çok kıstaslara göre hareket etmek.
Hı hı.
Hani hangi durumlarda artık bizdeki durum alkol bağımlılığına dönüşmüş, onu netleştirebilmek adına kişilere bakmak yerine bizim için bazı ilkelere bakmak çok daha sağlıklı olabilir ki onlardan aslında birkaçını az önce saydım.
Evet.
Kullanım miktarını kontrol edememek. İşte e, tekrarlayan bırakma girişimleri, işte şu kadar kullanacağım der ya da artık kullanmayacağım der ama tekrardan kullanmaya devam eder. Kullanmadığında bir takım sıkıntılar yaşar. İşte az önce bahsettiğim yoksunluk belirtileri göre, görülebilir ya da eskisi kadar, yani önceki miktarı kullandığında eski kafayı yaşayamaz, rahatlığı yaşayamaz, daha fazla miktar kullanma gereksinimi hisseder. Ve işinde, ailesinde, çevresinde bir takım problemler yaşar. Mesela işine geç kalır ya da işine düzenli gidemez. İş yerinde içer, bundan dolayı e, tartışmalar yaşar. Eve gelir içtiği için belki çocuklarıyla kavga edebilir, eşiyle kavga edebilir ya da hiç ilgilenmeyebilir. Ya da direkt içip sızıp uyuyabilir. Bundan dolayı problemler yaşayabilir. Ama buna rağmen kullanmaya devam eder. Eğer bu saydığımız belirtiler bir kişide oluşmaya başlamışsa zaten bir başkasına bakmasına gerek yok aslında. Artık o kişinin kullanımı riskli kullanım içerisine girmiştir diyebiliriz.
O yüzden kişilere bakmaktan ziyade bu ilkelere baz almak çok daha sağlıklı olabilir.
Hı hı.
Şimdi bazen şunu söyleyebiliyor hastalarımız. Mesela ben yataklı bir serviste çalışıyorum. Burada tedavi görüyor, çıkıyor ve diyor ki etrafımdakiler içiyor, ben içmeyecek miyim? Ee, hani onlar çok zarar görmüyorlar vesaire diyebiliyor. Biz de orada şunu söylüyoruz. Bir tansiyon hastasından yola çıkalım. Tuz gibi basit bir şey ve e, miktarına göre sağlıklı olan bir şey. Eğer miktarı bozulduğunda ve sizin tansiyon hastalığınız varsa bu kadar basit bir şey bile size zarar verebilir. Bu kadar insan kullanıyor olmasına rağmen. Biz de aynı durumu kendilerine söylüyoruz. Bu bir beyin hastalığı ve sizin bir bağımlılığınız var. Bu nedenle bu kullandığınız şey diğerlerine çok zarar vermiyor olsa bile tırnak içindeki, bu da tartışmalı ama işte hani biraz daha e, durumu mantıksal açıdan izah edebilelim diye diyoruz. Tedaviye motive edebilelim diye hastalarımızı ya da danışanlarımızı.
Evet.
Size gelmiyor. Siz kullandığınızda bir takım zararlar görebiliyorsunuz deyip bu şekilde örnek vererek biraz daha motive etmeye çalışabiliyoruz. O yüzden kişiler değil de daha çok kriterleri baz almak bu noktada çok daha sağlıklı olabilir.
Hı hı. Peki bağımlılıkla nasıl mücadele edilebilir Cumali Bey?
Daha gerçekçi bakış sağlar.
Yani böyle bir e, semptomların farkına vardınız. Öncelikle zannediyorum e, bunun farkına varmak birinci etken.
Hı hı.
Bir müdahaleye açık olmak gerekiyor.
Hı hı.
Dışarıdan bir desteğe açık olmak gerekiyor ama e, bunun önüne geçebilmek için hastalarla iletişim nasıl oluyor?
Şimdi şunu belirtmekte fayda var. Ee, genelde hastaların kendisi tedaviye gelmiyorlar. Yani danışanların kendileri tedaviye gelmiyorlar. Ailelerin istekleriyle genelde geliyorlar.
Hı hı.
O yüzden burada ailelere büyük bir sorumluluk düşüyor. Birincisi, aileler kesinlikle tedaviye zorlamak için uğraşmayacaklar. Yani senin gitmen lazım, kalkman lazım ve devamlı nasihat halinde bulunmayacaklar. Ki bu aileler için kolay bir şey değil. Hani yanındaki kişi eşi olabilir, çocuğu olabilir ve çok yoğun miktarda kullanıyor ve zarar görüyor ya da kullandığı miktar kendisine zarar vermeye başlıyor ama kendisinin tedaviye yönelik bir motivasyonu yok. O yüzden bu konuda aileler biraz daha şey olabiliyorlar, girişken ve biraz daha yönlendirici yaklaşımlar içerisinde olabiliyorlar. Bu yönlendirmeler ve yaklaşım şeyler yapılmalı tabii ki. Nasihatler yapılmalı ama doğru zamanda yapılmalı. Yani alkol aldığında ya da alkollüyken yapılmamalı ya da insanların içerisinde bir diğerleriyle birlikte bulunurken bu yapılmamalı. Daha özel zamanlar, uygun zamanlar seçilmeli. Bununla birlikte e, alkol kullanıcısını yaptığı davranışların sonuçlarıyla karşı karşıya getirmek gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani kullandı diyelim alkolü. Öncesinde şunu söyleyeceğiz. Alkol alıyorsun, bak uyuyakalıyorsun ve işine gitmekte zorlanıyorsun. Geç kalıyorsun. Tekrardan böyle bir durum olursa biz seni kaldırmayacağız. Alkol aldı, uyuyakaldı ve işe giremedi, problem yaşadı.
Evet.
Evet, bakıldığında burada bir problem var. Belki iş yerinde o sıkıntı yaşıyor ve bundan dolayı belki bize de yükselebilir. Yani kullanıcı kızabilir ama biz burada mümkün olduğunca davranışlarının sonuçlarıyla karşı karşıya kalmasını sağlıyoruz ki orada bir zarar algısı oluşabilsin. Bunun kendisine zarar verdiği ve ilişkilerini probleme soktuğunu fark edebilsin. Aynı zamanda rahatsızlığımızı da uygun bir şekilde dile getirmemiz gerekiyor. Yani bu kullanımının hem bize hem kendisine nasıl zarar verdiğini uygun zamanda uygun bir dille anlatmak gerekiyor. Bunlar olduktan sonra diyelim ki beraber bir danışmanlık hizmeti alındı.
Belki e, hastanede yatması gerekiyordur. Bunun bir değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü e, bazen yoğun kullanımlar yatışla ancak tedavi edilebiliyor. Bunu ayaktan tedavimiz, yatılı tedavimiz bunun bir netleştirilmesi lazım. Bununla birlikte uzun süreli takip çok önemli. Diyelim ki tedavi gördü yatarak ya da ayaktan tedavi.
Hı hı.
Bir süre sonra iki haftada bir de olsa, ayda bir de olsa doktor kontrolü, psikoterapilerin yapılması muhakkak önemli. İlaç kullanımı çok önemli. E, gerekli bir durum varsa ilaç için bunlara bakmakta fayda var. İlaç kullanılacak, aile bir sürece dahil edilecek ve bağımlılığın ne olduğunu aile de bilecek.
Evet.
Yani bunun bir beyin e, hastalığı olduğunu e, ve sonra bu hastalığa karşı beklentilerin ne olması gerektiğinin aile netleştirilmesi gerekiyor yani.
Sürecin inişli çıkışlı geçebileceğiyle ilgili aslında hem ailede hem de kişinin kendisinde bir tasavvur olması lazım. Bu tamamen yukarı doğru pozitif bir eğilimle her zaman gitmeyebilir.
Kesinlikle öyle.
Özellikle başlarda, değil mi? Orada da yıkılmadan bir sebat ederek devam etmek en sondaki mutluluğa erişmenin herhalde birinci anahtarı olacaktır.
Kesinlikle öyle. Bize aileler şunu da e, göz önünde bulunduramayabiliyorlar. Yani tedaviye geldiklerinde bu hastalığın tamamen bitmesini bekleyebiliyorlar ama bağımlılık maalesef biten bir hastalık değil.
Evet. Hı.
Bizim için esas olan iyileşmek değil, temiz kalmak. Çünkü bu hastalığın tamamen ortadan kalkması mümkün değil. İyileşmesi ve temiz temiz kalması daha doğrusu esas. Yani uzak kalabilmesi ki biz bunu çabalalım, bunu e, sağlamaya çalışırız ve bütün hedefler, davranışlar buna yönelik olur.
Hı hı.
Bununla birlikte şurası da çok önemli. Eğer eşlik eden bir psikiyatrik rahatsızlık varsa onun da kesinlikle tedavi edilmesi gerekir.
Hı.
Mesela bipolar hastalarda bazen işte iki dönemde bir hastalıktır bu. Mani dönemlerinde bir yükselme olur ve o dönemde davranışlarını kontrol etmekte zorlanır kişiler.
Bunlar da göz önünde bulundurulması gereken hastalık belirtileri olabilir diyorsunuz.
O dönemde
Cumali Bey, çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için, verdiğiniz bilgiler için.
evet. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Uzman klinik psikolog Cumali Aydın konuğumuz oldu sevgili dinleyicilerimiz Yeşilay Haftası'nda.
Emeğinize sağlık.
Böylelikle bizler de sizlere veda ediyoruz. Melek Baysal hazırladı, Ekrem Çulha sesimizi ulaştırdı. Mikrofonda da ben Büşra Tayır'dan vardım. Hoşçakalın.